Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Muhteşem bir dizi Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen Ya Çok Seversen dizisinin beşinci bölüm fotoğrafları gelmiş oldu. Sizler için beşinci bölüme özel muhteşem görüntüleri paylaşıyoruz. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın muhteşem rolleri ve göz alıcı görüntüleri var ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, yeni bölüme çok az kaldı ve sizler için çok özel görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Umarım severek izleyeceksinizdir. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın beşinci bölüme özel muhteşem karelerini sizler için paylaştık. Umarım severek izlemişsinizdir. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.